Hadi başlayın bakalım. Bezirgan başı, bezirgan başı, arkandakine yadigar olsun, yadigar olsun. Bir sıçan, iki sıçan, üçüncüsü dolaba kaçan. Evet, şimdi arkadaşlarımız soruyor, kimi seçecek bakalım. Geri gidin, sessiz soruyoruz. Kendilerinin belirlediği isimleri soruyorlar. Ama kimse bilmiyor kime ait olduğunu o ismin.
Mavi.
Evet. Evet, şimdi grupları belirledik. Oyunun sonuna geldik. Şimdi hangi grup yerde çizdiğimiz çizginin öbür tarafına çekerse karşı tarafı kazanmış olacak. Hazır mı iki grupta? Evet. Hazırlandı mı? Tutuştu mu el ele? Evet. Çekmeye hazır mısın? Evet. Ben 3 deyince başlıyorsun. 1, 2, 3. Başla. Başla.